Oh be, ne güzel bir gün oğullarımla gidiyorum. Hadi bakayım. Otel satın alayım, ben zaten zengin birisiyim. Gelin bakalım oğullarım. Hop, şurayı alayım.
Tamam baba geliyorum. Neredesin baba? Gel.
Çağan gel. Çağan gel. Eyüp sen dışarı çık. Çağan gel.
Ne? Neden?
Çık. Sen evlatlıksın sadece. Git buradan.
Oğlum bebek sesinde konuş. Bebek sesinde.
Git buradan. Dışarı git. Ne bulursan bul. Birkaç yıl sonra. Gel Çağan.
Fakat
Seni gezdireyim biraz.
baba niye kafamı? Geldi baba.
Hmm.
Ne diyorsun?
Şöyle gideyim. Ya araba. <laughs> Geç bakayım. Trafik kurallarına uyalım. Oğlum bak böyle araba sürülür. Hop.
Baba. Aa baba dikkat et.
Ne oldu? Oğlum ne oldu?
Baba çocuk altta kaldı.
Hayır. O evlatlık oğlum mu?
Evet baba.
O evlatlık oğlum. Gel çabuk hastaneye götürelim. Oğlum gel.
Ben baba onu benim kucağıma ver. Onu benim kucağıma ver.
Yok yok iyi böyle. Ya hastaneyi çabuk bulmamız lazım oğlum. Hastane neresi?
Hastane şurada değil mi?
Ya bu kamyon da 2 dakikadır geziyor ya.
Baba hastane burada işte.
Abi, burada mı?
Burada burada önünde. Bak bak burada baba.
Allah dur bir dur.
Ha burası okulmuş. Baba bekle dur geliyorum.
Oo, yanlış yaptım. Oğlum arabadan çıkma.
Baba araba buradası baba burada.
Tamam dur, arabayı şöyle koyayım, direkt yolun ortasına da koydum.
Baba bana ver bana ver bana ver bana. Kardeşimi bana ver.
Yok yok.
Niye? Hadi baba hızlı yetiştirmemiz lazım. Baba gel gel bura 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 baba özel hasta özel ameliyat yeri baba bura.
Aa. Ya ne alaka?
Baba senin gibi babanım.
Ne alaka?
Senin gibi babanım ben ya.
<laughs> Koydum. Doktor bey, doktor bey.
Oy. Teko tako teko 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 tako.
<laughs> Ya keşke öyle yapmasaydım. Aha oğlum. Birkaç saat sonra. Oğlum haber gelmiş. Ya bak Çağan.
Ne baba?
Oğlum haber gelmiş. İyileşebilirmiş. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız 5 like.